Zıplayan Fasulye.
La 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 la.
Sürpriz Sally.
Aa, aa, merhaba Nick.
Seni şaşırtamadım mı?
Hayır, kazan çok uzaklardan dikkatimi çekmişti.
Aa, <laughs> galiba rengi fazla parlak.
Şapkadaki kedi nerelerde kaldı acaba?
Sürpriz!
<laughs> Baksana Nick, bu bizim kedi.
Evet, şapkadaki kedi.
Eminim yerimi tahmin edemezdiniz.
Elbette tahmin edebilirdik. Başka kimsede böyle özel bir şapka yok.
Akıllısınız ve beni yakaladınız. Ama merak etmeyin, şaşırtıcı bir sürpriz bulabileceğimiz bir yer biliyorum.
Sahi mi?
Neresi?
Muzip bir fasulyenin olduğu yer, sıçrama tahtası tarlası.
Bu fasulye nasıl muzip olabilir ki?
Bunun cevabı da sizi şaşırtabilir canım.
Şaşırtıcı fasulyeyle tanışabilir miyim?
Önce annenizden izin almanız şartıyla tabii.
<laughs> Anne, Sally ile sıçrama tahtası tarlasına gidip şaşırtıcı bir fasulyeyle tanışabilir miyiz?
<laughs> Sıçrama tahtası tarlasındaki şaşırtıcı fasulye ile mi dedin? Elbette. Belki gitmişken göz alıcı bir şalgam ya da ürkütücü bir havuçla da karşılaşırsınız.
Teşekkür ederiz. <laughs> Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Muzip fasulyeyle tanışmaya gidiyoruz balık.
Balık mı? Balık bir süreliğine dışarı çıktı.
Aa, öyle mi?
Sürpriz, bu benim. <laughs>
Sen olduğunu başından beri biliyorduk.
Ama o bıyık sana çok yakışmış balık.
<laughs> Hazırız.
Hazır mıyız? Tamam mıyız?
Tamamız.
Hazır mıyız keşfe çıkmaya? O zaman kemerler!
Hazırız.
Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli ama değil mi?
Yaşasın!
Yaşasın.
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Gidiyoruz şaşırtıcı fasulyeyle tanışmaya, gördüklerimize inanıp daha da şaşırmaya. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Sür.
İşte geldik, sıçrama tahtası tarlasındayız.
Yaşasın!
Woohoo! Şaşırtıcı küçük fasulye, neredesin?
Belki de aradığımız fasulyeler bunlardandır, şu çalıdakiler.
Hmm, olabilir. Ne kadar da akıllısınız.
Bakın bazıları yere düşmüş.
Bir bakalım.
Ah, kıpırdadı. Onu gördüm, kıpırdadı.
Diğerleri de kıpırdıyor. Bakın sanki zıplıyor gibiler. Zıplayan Fasulyeler.
Zıplayan fasulye de mi olurmuş hiç? Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Hmm. Oo. Ah! <laughs> Ay, beni gıdıklıyor. Alsana Nick.
<laughs> Çok tuhaf bir his bu. <laughs> Alsana Sally. <laughs>
<laughs> Sen al kedi.
Ah! <laughs> Elim yandı. Bu fasulye elimi yaktı.
<laughs> Al bakalım.
Biraz yavaş olur musunuz?
Ha, bu kim böyle?
Ses fasulyeden geldi.
Ama fasulyeler konuşamaz.
Hayır ama bu fasulyenin içinde başka bir sürpriz var.
Güzel.
Pıtırcık, bu sen misin hayatım?
Ah, elbette benim. Şimdi beni birbirinize fırlatmaktan vazgeçer misiniz lütfen?
Ah, özür dilerim, bir arkadaş fırlatmak hoş bir şey değil tabii.
Fasulyenin içinde yaşayan bir arkadaşın mı var?
Tam üstüne bastın. Ama onunla tanışmak için fasulye boyutlarına inmemiz gerekecek. Hadi rüzgara binelim. Pekala çocuklar, hazırız. Küçülme düğmesine basalım.
İçeri nasıl gireceğiz?
Bakın bir delik var.
İçeri gelin, biraz dinlenin.
<laughs> Hop. Tatam.
<laughs>
Hadi hoppala. Hop. Gelsenize.
Kedi?
Ha? Ne yapıyorsun sen?
Ah! Aa, burada biraz takılayım dedim de.
<laughs> Yapma kedi.
Aa, biri beni hemen çimdiklesin. Bu şapkadaki kedi değil mi?
Güve larvası Pıtırcık, bu ne güzel bir sürpriz. Hmm.
Bir güve larvası mı? Nedir o?
Güve larvası solucana benzeyen yavru bir böcektir. O küçücük ayaklarıyla tırmanıp yürüyecektir.
Gerçekten Pıtırcık, bizi çok şaşırttın.
Neden bir fasulyede yaşıyorsun?
Bu öyle sıradan bir fasulye değil. Bu çok özel bir fasulye türü. İçi çok rahat. Siz ne dersiniz? Ah, hmm. Ayrıca çok da lezzetli.
İnanılmaz. Ayrıca fasulyeyi yiyorsun öyle.
Elbette. Burası hem evim hem de yiyeceğim. Çocuklar, bu küçük fasulye tanesinin içinde benim büyümem için gerekli olan her şey var.
Çok şaşırdım ama bu ip gibi şeyler ne işe yarıyor?
Hem bana hem de fasulyeye bağlılar hareket etmemizi sağlıyorlar.
Ve sen hareket edince fasulye de hareket ediyor.
E, evet.
Aa, burası çok sıcak olmaya başladı.
Evet, ben çok terledim.
Uh! Güneşi içeri bayağı ısıttı. Hatta bıyıklarım bile erimeye başladı.
<laughs> Hiç sorun değil.
Ha?
Ha? Aa,
Ha, hareket ediyoruz, harika.
hareket ediyoruz.
Oy!
Aa,
Ah!
Aa,
Evinle seyahat ettiğinden hiç bahsetmemiştin bana.
Gölgelik bir yer bulmalıyız.
yardım edebilir miyiz?
Elbette, tutun bir ucundan.
yaşasın!
Aa, Çok eğlenceli bu.
Şuna bak.
Harika.
Hop.
Hoppa.
Ah, harika.
Nasıl ama bu imkansız. Şu fasulyeye bakın, galiba hareket ediyor.
Hop. Bu çok daha iyi.
Ah, içerisi gerçekten çok serinledi.
Ha, çünkü gölge bir yere geldik çocuklar.
Yani sen bu yüzden mi zıplayıp duruyorsun?
Serin bir yer bulmak için mi?
Şey, bütün gün kızgın güneşin altında duramam ya.
Bu şaşırtıcı fasulyeler gerçekten de sürprizlerle doluymuş değil mi Pıtırcık?
Öyle kedicik. Aa, gidip Minici'yi de görmelisiniz. O sizi daha da şaşırtacaktır.
Minicik de kim? Bir başka sürpriz mi? Nedir o?
Bunu size söylersem sürpriz olmaktan çıkar, değil mi?
Tanıştığımıza çok sevindik.
Güle güle.
Hoşça kal.
Görüşürüz Pıtırcık. Ah gölge. Çok hoş.
Bir fasulyede seyahat etmek çok güzeldi.
Kendi fasulyemiz olsaydı ne kadar eğlenirdik, öyle değil mi kedi?
Hmm, istiyorsanız eğer bir fasulyenin içinde zıplamak yeterli olur şey birle şey ikiye bir ıslık çalmak.
Harika. Çok güzel.
Ha, kendi fasulyelerimiz olacak.
Buradaki en iyi zıplayan fasulyeler biz olacağız çocuklar.
Bu gerçekten harika.
Ve çok eğlenceli.
Aa!
<laughs> Çok güzel.
Wow! Sıkı tutunun çocuklar. Fena zıplayacak bu ayaklar.
Kedi gibi zıplayabilen olamaz.
Aa, bakın.
Aa! Aa! Aa, bir fasulye daha.
Aa, orada.
<laughs> İşte bu dostumuz Miniciğin fasulyesi. Minicik! Çok tuhaf, evde kimse yok.
Kedi.
Aa, orada.
Seni gördüğüme sevindim.
Minicik, bu sen misin? Neler oldu? Seni son gördüğümde küçücük bir larvaydın.
Öyle miydim? Aa, evet, fasulyenin içindeyken öyleydim ama sonra büyüdüm ve böyle oldum.
Aa, bir güvesin demek ki güve larvaları büyüyüp güve oluyormuş.
Tıpkı tırtılların büyüyüp kelebek olduğu gibi.
Sürprizlerin en güzeli de bu olmadı mı çocuklar? Ne kadar akıllı canlılarsınız.
Ya teşekkür ederiz kedi. <laughs>
<laughs> Hadi rüzgara gidelim.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Büyüme düğmesine basar mısın Nick?
<laughs>
Zıplayan fasulyenin vardır şaşırtıcı bir yanı. Saklar içinde küçücük bir güvenin larvasını. Isınınca hava hareketlenmeye başlar larva ve hoplayıp zıplayarak başlar.
Oynamaya!
Oynamaya!
<laughs>
Merhaba anne.
Merhaba çocuklar.
Ah, ben çok acıktım.
Ben de öyle. Anne, yemekte ne var?
Aha, küçük bir sürpriz.
<laughs> Bir sürpriz daha mı?
Sütlerinizi koyup hemen geliyorum.
Yanlış duymadıysam biri sürpriz mi dedi?
Yemeğimizden bahsediyordu. Bakalım ne yiyeceğiz?
Fasulye mi?
Fasulye mi?
Oh, güve larvalı fasulye mi? Hayır!
<laughs> Hayır kedi. Onlar güve larvalı fasulye değil, haşlanmış fasulye. O fasulyelerin içinde kimse yaşamıyor ve çok da lezzetliler.
Ah, hey! Bunu biliyordum. Çünkü bu fasulyeler çok fasulyemsiydi. <laughs>